Osaka'nın sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Evet. Şu anda kırmızı ışık yanıyor. Şu cadde shopping caddesi, yani Shin ne yazıyor? Salibashi Siji. Bu cadde çok meşhur. Zaten az önce geçtiğimiz caddenin devamı niteliğinde. Japonya'nın, Osaka'nın bir numaralı shopping yeri. Fiyatlar hakikaten çok ucuz Türkiye'ye bakınca. Mesela kozmetik reyonları olsun, giyim kuşam reyonları olsun gayet ekonomik. Hani 30 liraya bira falan var. Bira yemek yersen ama o fiyata. Yani burada böyle bir kural var. Mesela restoranda yemek yersen bira ucuz. Yemek yemeden bira sipariş edersen pahalı yazıyorlar ki yemek yedirmek esas amaç. Ama gayet ucuz, 30 liraya 40 liraya bira satıyorlar Japonya gibi bir yerde. Gerçekten güzel. Görüyorsunuz Osaka çok keyifli bir şehir. Çok beğendik. Evet, şimdi Shinsai Sushi'ye doğru gideceğiz birazdan.